Bir kitap düşünün. Bilimin ancak yüz sene önce keşfedebildiği bir hakikati tam bin dört yüz sene önce haber veriyor. Ve bir insan düşünün. Bilim adamlarının yakın tarihte keşfedebildiği bir hakikati yine tam bin dört yüz sene önce bildiriyor. Acaba bu kitabın ilahi bir kitap ve bu zatın fevkalade bir zat olduğu hakkında hiç şüphe edilir mi? Kur'an-ı Kerim tam bin dört yüz sene önce evrenin genişlediğinden haber vermektedir. Zariyat suresinin kırk yedinci ayeti kerimesinde şöyle buyurulmaktadır. Biz göğü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletiyoruz. Türkçe'ye şüphesiz biz genişletiyoruz şeklinde çevrilen ifadenin Arapçası inna lemusi'un şeklindedir. Müsi'une kelimesi genişletmek anlamına gelen evse'a fiilinden türemiştir. Başındaki lam ise lam-ı tekit olup takip ettiği isim ya da sıfata vurgu yaparak çok fazla anlamı katmaktadır. Dolayısıyla bu ifade biz evreni çok fazla genişletiyoruz anlamına gelmektedir. Kur'an'ın evrenin genişlemesinden haber veren ayetini bu şekilde tahlil ettikten sonra şimdi de bu konuda ilmin ne dediğine bakalım. yirminci yüzyılın başlarına kadar bilim dünyasında hakim olan tek bir görüş vardı. Bu görüş, evrenin durağan bir yapıya sahip olduğu ve sonsuzdan beri aynı şekliyle süregeldiği görüşüydü. yirminci yüzyıla kadar hiçbir bilim adamı evrenin genişlemesinden bahsetmemiş, bırakın bahsetmeyi, belki bunu hayal bile etmemişti. Rus fizikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre yirminci yüzyılın başlarında evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar. Bu gerçek bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında gözlemsel olarak da ispatlandı. Amerikalı astronom Edwin Hubble kullandığı dev teleskopla gökyüzünü incelerken yıldızların ve galaksilerin sürekli olarak birbirlerinden uzaklaştıklarını keşfetti. Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, birbirlerinden de uzaklaşıyorlardı. Evrenin genişlemekte olduğu ilerleyen yıllarda yapılan gözlemlerle de kesinlik kazandı. Her şeyin sürekli olarak birbirinden uzaklaştığı bir evrense sürekli genişleyen bir evren anlamına gelmektedir. Evrenin genişlemesini daha iyi anlayabilmek için şöyle düşünebilirsiniz.
Evreni şişirilen bir balonun yüzeyi gibi düşünün. Balonun yüzeyindeki noktaların balon şiştikçe birbirlerinden uzaklaşmaları gibi evrendeki cisimler de evren genişledikçe birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. Bu bilimsel gerçek henüz hiçbir insan tarafından bilinmezken ve insanlar güneşi bir elma büyüklüğünde zannederken, Kur'an asırlar önce bu hakikati bildirmiş ve evrenin genişlemekte olduğunu açıkça beyan etmiştir. Bu ise Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu çok parlak bir şekilde ispat etmektedir. Zira yirminci asırda ancak keşfedilebilen bilimsel bir gerçeğin bundan on dört asır evvel bir kitapta yazması ve bu hakikatin okuma yazma bilmeyen bir beşer tarafından haber verilmesi ancak şu iki şeyden biriyle mümkündür. Bir, ya bir beşer bu bilimsel gerçeği tek başına keşfetmiştir. İki, ya da bu haber evreni yaratan ve onu genişleten Allah'ın haberidir. Bu haberin yazıldığı kitap Allah'ın kitabıdır. Ve bu kitabı tebliğ eden zat da O'nun Resulüdür. Başka bir şık yoktur ve birinci şıkkı kabul etmek mümkün değildir. Çünkü on dört asır önce teleskobun isminin bile bilinmediği bir devirde, son derece gelişmiş dev teleskoplarla ancak keşfedilebilen bir hakikati bir beşerin kendi kendine keşfetmesi mümkün değildir. Hatta bu sebepten dolayıdır ki, dünya tarihinin en büyük dehaları gözlemleriyle ve bilimsel uğraşlarıyla genişleyen evren modelini çizememişler, hatta bunu akıllarının ucuna bile getirememişlerdir. O halde bu haber on dört asır önce teknolojinin olmadığı bir dönemde, çölde yaşayan ve okuma yazma bilmeyen bir beşerin kendi sözü olamaz. Bu haberin yazıldığı kitapta ona ait bir kitap olamaz. O halde geriye tek bir seçenek kalıyor, o da ikinci şıkkı kabul etmektir. Yani bu haber, evreni yaratan, onu genişleten ve bu mucizevi haberi elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle insanlara haber veren Allah'ın haberidir. Ve bu haberin geçtiği kitap da O'nun kitabıdır.